Şimdi üç kilometre menzili var.
Yapma ya.
Tabii.
Zaten istesen de uzaklaştıramıyorsun kilometreden. Hemen kendisi geri geliyor değil mi kapsam alanına?
Kopunca, sinyal kopunca geri geliyor. Onun sen ayarları var. Şu anda aldıklarım biraz da bildiğin yaş. Baksana rengine zaten.
Bunlar niye öyle denk geldi?
Kuru bulalım abi dur.
Aynen. Ha şunlar falan.
Sen yaşa denk geldin.
O şu bakterili olan kuru. Annem eldiven de koymuş nedense.
Evet oğlum.
Buna sadece içine şey attın o kadar değil mi?
Poflayacak kadar çok değil. Odun ve gaz yağı.
Odun attınız.
Aynen öyle. Bak, kağıt mağat hiçbir şey yok başka.
Gaz yağını
Yandı bu abi. Şimdi baca gibi çekecek oldu zaten ya daha çok olacak.
Olaya bak.
Yok kenardan da şeyden alabiliyorsun ya bunun. Şey lan.
Yok yok şuradan abi. Şuradan üstten basacağız biz bunu.
Abi fena aldı ateşi ya.
Tamam biz buradan sürekli buradan böyle atacağız.
Küçük küçük atın oraya işte. Şimdi hemen köfte yapacağız.
Bu görevi İlke Mert'e vereceğiz.
İlke Mert evet.
Gel oğlum ateşimizi besle. Gel, en zevkli işi bu. Gel.
İlke Mert bir şey söyleyeceğim. Yerde gördüğüm bak şu ufak. Ne kadar çalı çırpı varsa bak şu ufaklar var ya.
Evet.
Ziyan etmemek için bu etraftan başlıyor.
Aşağıdan ateşi beslememiz gerek.
Ketçap mayonez isteyen varsa burada var.
Buna beş tane koyayım şimdi abi. Ha.
Soğanı elimle alıyorum.
Al al al.
Sorun yok değil mi?
Yok.
Ya bu bilinmeyen numara, bu seni arıyorlar ha.
Hadi be.
Şuradan arıyorum şimdi. Ben ustayım diyorum. Vereyim numarayı telefonu sana.
Ver bana al. Sen bu ekmeği doldursana lütfen. Çadırı kurduk.
Abi ye, yedi uyurmuş o.
Yerleştik. Yedi uyur.
Ha.
Neydi o ya?
Çok çok tatlı bir şeydi o ya.
Ve nesli tükenmiş bir hayvandı.
Video çekelim bir.
Bak dinleteceksen yaparım. Göstereyim mi sana nasıl? İşte bir şey istediğin zaman çekinmene gerek yok, tamam mı? Bak.
Doğru bir şey değil.
Şunu, şunu bir anlatsana ya Ali.
Doğru bir şey ya. Yapalım, su dökelim bunun üstüne abi.
Abi bu e, Tlud ismi verilen bir kamp sobası. E, ana işlevi de bunun e, biyokömür üretmek. Biyokömür ne? Aslında olabilecek en iyi cins gübre. Nasıl yapıyor abi? Burada içine her türlü organik atığı atabiliyorsun. İşte e, zeytin çekirdeği, işte yaprak, ufak dallar, hepsini atabilirsin. Bunu yakarken mekanizması böyle her tarafında delikleri var alttan. E, içindeki oksijeni alıyor, sadece karbonu bırakıyor.
Hmm.
Arka kalan karbon da içi gözenekli yapıda bakteri oluşumuna çok müsait e, bir yapıda e, çok güzel kömür bırakıyor geriye. Bunu da bahçede e, kullanabilirsin, sebzede kullanabilirsin.
Toprağa mı atıyorsun?
Toprağa atıyorsun, karıştırıyorsun. Su tutma kabiliyeti de çok fazla ve e, topraktaki organik madde miktarını artırıyor. Biliyorsun bizim topraklar organik madde fakiri. Ortalama yüzde on olması gereken Türkiye'de yüzde birler seviyesinde. O yüzden insanlar işte diamonyum, amonyum sülfat bilmem ne bir sürü gübre kullanıyor. Şeker gübre, bunlar kimyasal.
He.
Şimdi onu bir kere attığın zaman toprakta zaten organik yapı yok. Onu ver, almadan, atmadan bir daha hiç ürün alamıyorsun top şeyden.
Peki o, o şey bunun gübresini attık ya toprağa. Ne kadar süre etkisi var onun?
Evet. Abi o çok uzun süre, yıllarca gider.
<clears throat> Gider değil mi?
Gider. Ama bunu mesela bir de aşılıyorsun. Bunu sadece atmak da bir çözüm ama hızlıca bunu doğru gübreye çevirmek için de laktoserum uyguluyorsun buna. Bu laktoserum da ya atabilirsin, o da fayda ama ben e, şöyle yapıyorum temel itibariyle.
Ha, çıkan olduğu gibi atmıyorsun yani.
Laktoserumu hazırlıyorum. Bu çıkan kömürleri onunla aşılıyorum. Orada bakteriler orada çok güzel bir yuva yapıyorlar. Ondan sonra onu verdiğin zaman o paha biçilmez bir şey.
Nasıl bir şey o laktozlama ya?
Laktoserum da bu pirinç ve sütle yaptığım bir aslında e, bakteri uygulaması. Faydalı bakteri. Senin mesela bağırsak e, floranda da olan bir bakteri çeşidi bu. Hatta insanların doğarken karşılaştığı ilk bakteridir. Laktobakteri dedikleri şey.
Bizim bağışıklığımızı da güçlendiren bakteri. Onu toprağa verdiğin zaman toprağa da aynı bize olduğu gibi fayda sağlayan bir şey. Çok önemli bir bakteri çeşidi bu.
O yüksek metrekareler
Şimdi bizim birey olarak da karbon ayak izimiz var. Bu ayak izini mümkün olduğunca azaltmamız gerekiyor. Bunun yöntemlerinden biri de bu. Biz ortalıkta mesela atıklardaki alıp karbonu alıyoruz.
Hmm.
Onu faydalı bir şekilde toprağa veriyoruz. O topraktaki bitkiler de onu alıp karbonu kullanıp yerine oksijen veriyorlar. Yani biz negatif karbona doğru gidiyoruz.
Ha.
Karbon sıfır bile olmuyoruz bu durumda. Ya bunu, bunu yapmak aslında bir yerde insanlık ve vatandaşlık görevi gibi bile düşünebilirsin.
Evet. Do- doğaya bir şey ya.
He, ağaç dikmek gibi.
Fayda.
Şimdi ağacı dikeceksin.
Ağaç dikmek gibi.
Ağaç ne yapacak? Alacak oradaki karbonu, yine havadaki karbonu alacak.
dönüşüm hızlandırıyorsun yani.
Toprağa verecek. Topraktaki e, mikro yaşam, işte bu e, bahsettiğimiz işte e, şey mantarlar ve bakteriler de onu alacaklar.
Tabii. Dönüşüme katkı sağlıyorsun işte.
Tabii. Sonra da oksijeni e, verecek bize. Böyle bir durum, böyle bir döngü. Hani o döngüde biz ne kadar faydalı olabilirsek o kadar iyi.
Döngüyü hızlandırıyoruz yani.
Buraya buraya gelirken şeyi düşün, yaktığımız <clears throat> işte yakıtı düşün. Değil mi? İşte elektriği vesaire. Bunların her biri bir karbon ayak izi. Yani buraya gelmemizin doğaya bir maliyeti var.
Karbon ayak.
Parasal bir karşılıktan bahsetmiyorum.
Evet.
Param bile olsa mesela büyük motorlu araç kullandığın zaman temel itibariyle daha fazla karbon ayak izin oluyor.
Evet.
İşte daha büyük bir evde yaşarsan, işte e, kıyafetini işte Çin'den getirirsen, gıdanı gidip işte tropik bir yerden alırsan, bunların hepsi karbon ayak izini artıran şeyler. Yakın lokal üreticiden alırsan, mesela orada bir üreticim var, gittin yürüme mesafesinde sıfır, sıfır karbon.
Sıfır karbon.
Ya bunu mesela yapmamız lazım. Türkiye'de üretileni en yakın, hatta Türkiye'de de derken mesela sen İstanbul'dasın, İstanbul'da üretileni İzmir'de üretileni tercih etmen lazım karbon açısından
Taşımacılığı da azalt. Yetişirsen tabii.
Karbon açısından bakınca.
baktığında. Evet. Ne kadar yakın o kadar iyi. Şimdi
Kaç kişi böyle düşünüyor acaba, çok merak ediyorum.
abi böyle düşünmek zorundayız. Ee, biz şu anda belki e,
Ama işte bu düşünceye itebilecek bir eğitim verilmesi lazım insanlara.
kesinlikle bunu en başta okullardan başlamak lazım.
Evet.
Okullardan başlayacağız, anlatacağız.
Evet.
Çünkü hep bir şey lafı vardır. Kızılderili lafı galiba, değil mi? Ha, bu yurt bize e, işte dedelerimizden miras kalmadı. Çocuklarımızdan emanet aslında diye bir laf vardır. Yani çok ünlü de bir laf. Ben bunu çok severim. Ya biz bir şey miras aldığımızda sahip olmuşuz gibi hissediyoruz ama aslında emanet. Bu emanete hıyanet ediyoruz şu anda.
Ya.
Onun bir farkına varmak lazım.
Önder Başkan'ın kuzusu.
Merhaba, merhaba.
Bu da Serdar Başkan'ın kuzusu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Al bakalım Şükrü Başkan.
Ay be Önder Başkan. Sen de mi taşlıyorsun?
Bir tane hayrına bir şey at da bir işimize yarasın abi.
Ah sana hayrını anca bunu atabilirim.
Bir tane hayırlı taş atmadı, görüyorsun değil mi?
Karar
İnternet.
Bu ne bu arada ya?
bence.
Okey siyah on değil miydi? Bu niye böyle değişti? Siyah dokuzu...
Ne bileyim, benim haberim yok abi.
Oo.
Siyah dokuzdu o.
Ne?
Siyah dokuzdu abi.
Hayır. Okey abi siyah on değil miydi?
Siyah on okey.
Yani dokuz siyah dokuz
Evet, siyah on.
Değiştirmiş.
gösterge.
Değiştirmiş abi adam.
Siyah dokuz gösterge.
Koysana abi yerine.
Siyah dokuz gösterge.
Neyse hadi koyayım.
onda okey.
Oo.
Hayret bir şey ya.
Hileyi hep orada yapmıyoruz usta.
Vay anasını arkadaş ya.
Görüyorsun değil mi? Adamın önüne koymayacaksın abi.
Bak. <laughs> Yani kayıt altına girdi her şey Önder.
Kurdun önüne kuzuyu
Abi adamın elinde
Abi,
bıraktık ya.
iki tane siyah dokuz var.
Merak ediyorum acaba ne, ne zaman yap,
değil mi? Çi çift okey oluyor.
<laughs>
yap.
Abi okey çalmaya gerek yok. Göstergeyi değiştir.
Kurdun önüne kuzuyu bıraktık, oturuyoruz burada ya.
Vallahi ya hiç sorma.
El, el kötü gelince sıkılıyor hemen, oynamıyor. Ye, yenemeyince.
Abi yapacak bir şey yok.
Al abi al.
Hep kazanmak istiyorlar.
Al.
Evet.
Güzel, bana bunlarla gel abi ya. Yani. Daha bunu çevireceğiz.